Şu an babasının yanına geri dönüyoruz. Büyük ihtimal bir iki tane eşya verecek geçeceğiz. Ya da malzeme. <laughs> Burada da zile var. Öldü mü? Haritasını almadan bulamıyoruz herhalde. Bir tane efsun daha. Geç. Oyunda bu kadar fazla efsun olduğunu bilseydim başlıkları dokunmak. Tepelerinde ne yazıyor?

We found part of his journal. It sounded like he regretted killing you. Fat lot of good that does me. How'd he go out? he die fighting. We found four corpses near his. They were decapitated. <laughs> Vandrid always did keep his sword nice and sharp. A lesson he picked up from me. don't believe this. <laughs> cause <laughs> <Kalecik> you bastard. No one he's in Valhalla <tutmak>. sets <laughs> me at ease. Thanks. Aha. Tüm yükseklere bonus. Güzel bir şey verdi ha. Onu kuşanabiliyorsam kuşanalım. Tılsım mıydı o? Şeydi. tamam. Yine burası da olmuş. Yanma hasarı savunma geç direnç hasar Baksana bir is isim eklemişler bağışı kararlık yapmışlar bir şans biri savunma veriyor ama geri kalan şeyler aynı tek tek onlara mı bakacağım Hmm, bunu işaretleyemiyormuş. Vampirlere denk geleceğiz. Hiçbiri bir pul olmaz Neyse hadi gidelim. Aklıma geldi diğer yerlerde nasıl bu durum? Tamam. Postayı takip edebilirim. Daha 700 metre var. Kayıp mı olur? Ben ne diyorum ne diyor? Atreus, follow me. Nasıl atladı Ne olmuş ya? Sesim uzaktan geliyordu. Here. Why don't you tell us the story of the giant that stole Thor's hammer? Happily, my boy. It involves your friend Freya, too, though I don't expect it's one she'd enjoy being reminded of. The giant was called Thrym, and he proved cunning enough to make off with Mjolnir while the thunder lummox slept. Sadly for Thrym, he didn't always think with his brain. <laughs> <laughs> Some it, the, the, the greatest great giant killer of his greatest weapon. He offered to trade it back to the Aesir in exchange for Freya as his bride. Now, at this point, Freya was married to Odin, and Odin, frankly, would have traded her for a sufficiently strong mead. But he saw an opportunity. Here. Thrym's palace was in Jotunheim, and only giants knew the way. By agreeing to the marriage, they'd have to escort Freya back to their realm. So. Hmm. Odin coerced Freya into using her safer magics to conceal Thor, so he could sneak along with her and infiltrate Jotunheim. When Thor revealed himself. He took back the only and wasted no time in smashing Thrin Skull, by every other giant present for the festivities. The only thing that put a stop to it was Freya. He wanted no part of this massacre.

Bu da öldü. Torpilliğim o yüzden hızlı öldü. Yanlış anlaşılmasın. Şunlara bir tane vursun bari diyecektim. Vuramadı. <laughs> gene mi ruh var burada? Şunda can var geç. Geliştirme malzemesi ve gümüş. Öfkem fulama gene gelsin. de gelsin. Söyle bak. O renkmiş huzur içinde yakarıyor. Naşı parçalanmış halde. Na abim kolunu bacağını mı dikeyim? magic knows no bounds. She can reunite you with those you've lost. Really? Boy, I can smell your grief, child. Rest assured, her magic is strong enough to create bridges between life and death. Yani tekrarım olacak. Boy. kısa söyleyeyimmiş. Ne demiş? <laughs> Umudun öntemisi. Takip ederim tabi görevleri daha yeni bitirdik. İçeride değil herhalde bu çünkü içerideki görev sarı yanıyor. Annesiyle konuşabilir umuduyla babasından istedi ama babası direkt reddetti. thor's massacre at the wedding of thrym the cunning was finally put to a halt by our friend freyja you know what i'll tell this one later magic it must be Golvi. Could we... could we just hold on to it maybe we'll find the rest of them